Benim gözlerim olur musun? Oyun oynayan kedilerin neşesi Mırnav kediciyi uykusundan uyandırdı. Miyav diyerek diliyle ağzını yaladı. Karnım ne kadar da acıkmış. Sonra yerinden kalkıp diğer kedilerin yanına doğru yürüdü. Tam o sırada sert bir çarpışma yaşandı. Çarpıştığı kedi, "Hey, dikkat etsene, kör müsün?" diyerek Mırnav'a çıkıştı. Mırnav, "Evet körüm" diye cevap verdi. "Göremiyorum, bunu anlamak çok mu zor?" Fakat çarpıştığı kedi onu duymadı bile. Oradan çoktan uzaklaşmıştı. Mırnav kedicik olduğu yere kıvrılıp oturdu. "Beni kimse anlamıyor, kimse bana yardım etmiyor" diyerek gözyaşı döktü. Günler günleri kovaladı. Mırnav kedicik yapayalnızdı. Bir gün ateşli bir hastalığa yakalandı. Alnı boncuk boncuk terliyordu. Yatağında üzüntüyle "Keşke şimdi yanımda ateşimi dindirecek, beni teselli edecek biri olsa" diye mırıldandı. Tam o sırada yanağında bir sıcaklık hissetti. Biri onun gözyaşlarını sıcacık patisiyle siliyordu. Sevgi dolu bir ses, "Sen üzülme ne olur, ben sana yardım ederim" dedi. Mırnav, "Sen kimsin?" diye merakla sordu. "Ben seni uzaktan izleyen bir pisiciyim" dedi sesin sahibi. "Öyle üzgün görünüyorsun ki sana yardım etmek istedim. Haydi şimdi söyle, senin için ne yapabilirim?" Mırnav ateşler içinde yanıyordu. Şimdi soğuk bir şeyler olsa diye geçirdi içinden. Sonra birden heyecanla zıpladı. "Evet, kar. Bana kar getirebilir misin? Onun biraz olsun ateşimi düşüreceğini zannediyorum." Pisicik yaz mevsiminde kar bulmanın çok zor olduğunu biliyordu. Biraz düşündü. Çok yüksek bir dağ gördüğünü hatırladı. Belki üzerinde hala kar bulunabilirdi. "Senin için deneyeceğim. Beni burada bekle" deyip hemen yola koyuldu. Dağın yamacına ulaştığında hızla tırmanmaya başladı. Bin bir güçlükle dağın tepesine kadar çıktı. İşte dağın zirvesi karla kaplıydı. "Yaşasın" diye bağırarak zıpladı. Sonra hemen işe koyuldu. Patisiyle epeyce kar topladı. Topladığı karı bir kaba biriktirdi ve koşar adımlarla dağdan aşağı indi. Çok yorulmuştu fakat dinlenerek vakit kaybetmek istemedi. Çünkü karlar eriyebilirdi. Hemen Mırnav'ın yanına gitti. Karla dolu kabı Mırnav'ın önüne boşalttı. Sonra kediciyi karın üzerine çıkardı. "Şimdi karların üzerinde yürüyorsun kedicik" dedi. "Onu hissedebiliyor musun?"
Evet, evet diye bağırdı Mırnav kedicik. Hem de çok iyi hissediyorum. Oh, ateşim biraz olsun dindi. Mırnav kedicik nihayet biraz serinleyebilmişti. Teşekkür ederim. Benim için bunu yapmış olman çok güzel, dedi. Pisicik, bana ihtiyaç duyduğun her an senin yanında olacağım. Ben senin dostunum diyerek Mırnav'ın burnunun üzerine bir öpücük kondurdu. Mırnav, dostluk nedir diye sordu. Dostluk arkadaşını düşünmektir, dedi Pisicik. Mırnav kedicik, peki ben senin dostun muyum diye sordu. Pisicik, buna sen karar ver, dedi. Kedicik içli bir şekilde miyav diyerek başını Pisicik'in sırtına sürdü. Onlar artık yakın iki dost olmuşlardı.